Oy, Pipimen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Amına kodumu benim işim lan. O öpücüğü ben atarım eşek.
Bana ne lan? Hayır, ben de yapacağım.
Nasıl? Bugün size bir orospu kardeşim.
Hı!
<clears throat> Bugün sizlerle bir orospu kardeşimle beraber video çekeceğiz. Bize bir ilan yolladılar. Mektupta işte bir şey bir şey Vakfı Birlik kuruluşundan işte bize cinli evi araştırmamız için şey yollamışlar.
Aynen arkadaşlar, Pipi Yusuf'un dedesinin evi.
Karşılığında o kondom karşılığına çalışacağız arkadaşlar, gel. Sen köle git sen.
Orb orb orba orb orba yürüyorum.
Sen buralara bak köle.
Orbun var mı Yusuf? Pipi Yusuf.
Orbum var aynen.
Sen yak lan herif.
Ben niye yakıyorum amına? Yak lan. Ha işte böyle adam.
Aa!
Al lan. Ben böyle. Ya senin gibi kardeşin amına koyayım ben ya. Seni ben yanıma alan aklımı sikeyim. Oy oy. Perişan yapmış çocuk arkadaşlar beni ya. Mehmet. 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 Gel gel tak. Ney var? Maymun eli mi?
Evet.
Oo dur ben anlarım ben.
Yusuf. Uuu, arkadaşlar Yusuf'un eli.
Pardon biraz.
Pipi Yusuf'un eli arkadaşlar.
Ya sus göt. Gel Mehmet, arkanı dönsene ya. Arkanı dön.
Ne?
Dur panikleyeyim seni. Hop.
Sen dön, sen dön.
Oy.
Ver onu bana.
Bekle. Dilek dileyeceğim şimdi. Hayaleti göreyim mi? Göreyim mi hayaleti?
Ya, kullanmayı bilmiyorsun. Ver lan bana.
Ya biliyorum ama yazıyla kullanıyorum. Hava durumu niye istiyor?
Aa!
Oyuncu Mehmet'in ölmesini diliyorum. Mehmet. Köle. Ye.
Kapana kısılması.
Hayalet kabara kısılsın. Mehmet'le beraber. Tek bir odada. Daha daracık. Tam kısıldı.
Yusuf kaç.
Niye?
Sen nasıl yapacaksın? Aha.
Aktivite diyor.
Hayalet diyelim. Hayalet. Hayaleti görmeyi mi diliyorum, aktiviteyi mi diliyorum yoksa hayaletin kapana kısılması?
Aktivite diyor. Ananı sikeyim. Haç bırakayım dur. Haçım yok. Mehmet!
Woohoo!
Holy shit.
Woohoo! Hayaletten kurtulduk.
<laughs>
<laughs>
O ne lan? Kumandaymış. Neyse orb var demiştim burada değil mi? Hemen oyla.
Baktım çıktı.
Hayalet küresi. Orb nerede ben de bir göreyim ya.
Bak bak ne yapacağım. Şşş. Pipi Yusuf bak.
Hani oğlum? Orb hani hani nerede orb hani?
Bak bak.
Aa orada. Ha.
Otur. Otur bakayım.
Ya sen ne kadar gerizekalısın ya. Şunu ya.
Hayalet. Hayaletin kapana kısılmasını istiyorum yine.
Aktivite değil, aktivite. Burada. Bırak. Kalsın burada, gitmesin buradan. Tamam şimdi aktivite dile.
Kapana kısılsın mı burada?
Kısılsın. Burada kalsın. Çıkamasın.
Yaptım.
Allah. Şimdi aktivite dile lan.
Yaptım.
MF ölçelim bir.
Aktivite mi diyelim?
Ha.
Diledim.
Ya Allah'ım verdiği aktiviteye gel ya. Ben EMF istiyorum. Dot istiyorum. Bu ne ya? EMF'yi bırak şuraya gidiyoruz ya. Gel bırak eşyaları gidiyoruz. Eşya almaya. Mehmet. Hemen şundan bir türlü.
Kötü haber, elektriği bir daha açar.
Nasıl? Ya ben bu pençenin vereceği...
Jeneratörü patlatmış. Jeneratörü patlat.
Ya ben bunun vereceği aktiviteyi sikeyim ama ya. Ananı sikeyim geliyor. Gel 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 gel.
Ayak sesi.
Sakın konuşma. Sikerim ben abi. Bir dakika lan kapana kısılmadı mı? Biz niye buradayız? Kapana kısıldıysa çıkamaz belli ki. Ben bakmaya gidiyorum. Ya ne diledin? Amına kodum malı.
<laughs>
Ne diledin?
Hayaleti görmeyi diledim. Hayaleti görmeyi.
Hayır şunu. <laughs> Seni amına koyayım ya. Geç şuraya. Hırro.
Kapı açıldı.
Beni bırakma, beni bırakma. Ya seni ben video almaya...
Aktivite olmuş lan o.
Seni video alan aklımı sikeyim aklımı. Aklıma girsin ve beynim, kulağımdan beynime soksunlar amına koyayım. Öyle bir şey istiyorum şu an. Öleyim ya şurada.
<laughs> Fener var fener.
Şurada beni...
Ya fener ben alayım.
Bak benim de fenerim var. Nasıl? Mor fener.
Tamam. Süper.
Bak dots gelecek. Bak şimdi iyi izle. Hissediyorum. Dots verecek direkt. Bak abin öyle bir dots koyacak ki şimdi. Alın. Uf. Ya ben Fazma tanrısı mıyım ya ben? O MF çekiyor dur.
Öylesin.
MF 5'imiz yok. Dondurucu soğukluk. Aha gayret. Donuyoruz. Ha gayret donacağız, ha gayret. Donmuyoruz. Ya sen ne kadar korkak orospusun ya. Sen ne kadar korkak bir orospusun. Eşya alacağız gel.
Aktivite bir maymun elini getiriyor. Hayaleti görmeyi dileyeceğim.
Dileme dileme.
Lan lan ben bunu niye video aldım ya? Kafamı sikeyim. Arkadaşlar bu gerizekalı gene bir şeyler deniyor ya. Ya ben seni niye aldım? Dost var mı bari? Dondurucu soğukluk.
Gel bir şeyler dileyelim. Gel bir şeyler dileyelim.
Ya ver bana.
Gel gel bir şeyler dileyelim.
Ver ustana, ver ustana. Sen o sırada ultraviyole bak. Dur ben bakayım ultraviyoleye. Genelde çıkmıyor ama.
Hava durumu değil mi? Hava durumu.
Hava durumunu ne bok yiyeceğiz?
Bilgi diliyorum. Bilgi.
Bilgi ne yapacağız?
Yaşam.
Yaşam mı oğlum? Yeniden canlandırıyor yaşam, bekle. Woohoo!
MF uçuyor.
Kanka duman dot sayılır mı ya? MF kaç?
2.
2, 5 sandım. Öyle bir uçuyor dedin ki. Ya donmuyor bu. Dondurucu soğukluğu hele ya.
2,5. 1.
Ben şimdi konuşacağım bunu, bekle. Hiç çaktırma.
Yanıyor bunun bir yerleri.
Kaç yaşındasın? Evli misin? Çocukların var mı? Kırıldı mı?
<laughs>
Nude var mı? Nude.
Oha. Belki erkek.
Daha iyi. Kanka bu dumanlar dot sayılıyor mu? Bak duman muman veriyor ha.
Hayır. Hayır, hayır.
Baba bunlar dot sayılıyor mu? Bak bunlardan duman veriyor arada.
Maymun eli nerede?
Ya amına koydum, sen nereye koyduysan oradadır.
Ha burada, burada, burada. Bir şey dileyeceğim ben artık, yeter.
Ver bana ver. Yaşam dileme, yaşam dileriz. Ölürsek birimiz. Yaşam dileriz.
Yaşam mı dileyeyim?
Yaşam ölürsek dileyeceğiz. Ölürsek salak.
Salak, ölürsek nasıl dileyeceğiz?
Lan sen ölürsen ben dileyeceğim, seni doğacağım misali.
Öyle bir şey var mı?
Var herhalde yaşam olduğuna göre.
Aa.
Aa bak o geliyor. Hazır, hazırlan. Tütsü. Hızlı bir şey mi yavaş mı? Ben onu çözmem lazım, bekle.
Yavaş, yavaş.
Orta hız bence. Yavaş değil, orta hız. Ya eğilerek koş, eğilerek koş, eğilerek koş. Eğil. Deniz misali.
Eğilerek görünmüyor.
Görülüyor. Tamamdır. Dots vermedi hiç ya. Dots yok.
Uhu, fotoğrafı çekmişiz.
MF5'te yok. Mare.
Mare mi?
Ha. Beğenemedim mi? Dots'u hiç yok bence ya.
Dotusu yok. Gel bir şey dileyelim, bir şey, bir şey.
Aa.
Maymun eli.
Ya ver şunu. Ver abine ver. Abin ne diyecek bak şimdi.
Al.
Dur bekle. Gacı diliyorum dur. Diğerde ne varmış? Bilgi. Ya hava duruyor bunlar. Oyuncu. Hayalet. Bir şey dilemeyelim. Şu anlık gerek yok. Ölürse birimiz onu dileriz. Yaşam dileriz ölürse biri.
Lan salak, Mare karanlıkta güçlü.
Mare çıkıyor bak.
Olsa şimdi biz çoktan öldürürdü.
Bak. EMF 5 yok. Dondurucu soğuk yok. Bir de ultraviyole yok. Aa, kitap almadık lan. Kitap al.
Aa, kitap gitti.
Ben bu gerizekalı ne diyor oğlum ya vallahi.
Hayaleti görmeyi diliyorum. Haydi Allah'a emanet.
Ya bir şey dileme amına kodum gerizekalı. Sikeceğim seni bak şimdi. Ama ölüyor şimdi. Amına kodum ölüyor ha. Bak ölüyor ölüyor bak. Bak delirtecek çocuk beni. Bak. <laughs> Bak öldü gerizekalı ya. Ben ne yapayım buna bak şimdi. Ben bunu dövmeyeyim ne yapayım? Siz söyleyin arkadaşlar. Ben bunu dövmeyeyim. Sikeyim ben aldım. Allah'ım bir hak daha kalsın lütfen. Bir yaşam dileyeceğim ya. Gerizekalı. Ne var mal bir kardeşim var benim ya. EMF kaç çekiyor? Hiç beşe çıkmıyor. Termometre nerede? Mehmet termometre nerede? Ya ben böyle kardeş amına. Koy şu açı dövemesin bizi bir tur. Güvenle kalayım. Al şunu. Bir bu. Aa. Woo! Beleş fotoğraf. Opa. Mehmet. Termometre nerede? Burada. Abi Mehmet sikeceğim seni şimdi. Etme beni ya. Taze. Çok güzel. Ya sikeceğim seni Mehmet bekle ya. Mare olamaz bence de. Ultraviyole yok. Raya ya da Yokai olabilir. Mare ile. Mare direkt yok ederdi beni. Rotesi şu ana kadar göremedim. Mal öldü. Şimdi ben bunu canlandırırım belki. Yapabiliyorsam. Ben bir koy bir. Sonracığıma şuraya bir tane. Evet, maymun eli nerede? Aa, termometre. Dondurucu soğukluk. Hadi. Hadi. Yok. Dondurucu soğukluk bir çıkıp iniyor ya. Gelmiyor. Sıfır. Ultraviyole'miz de yok. Hah. Aa. Diğer yaşam.
Oo!
Kendim feda ettim. Feda ettim kendimi.
Kardeşimin intikamını alacağım. O benim için öldü. Ama böyle bir şey de ölmezdi.
Kendim feda ettim.
<gasps> Yazı yazmış. Kitaba yazmış.
Yay.
Fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinesi nerede?
Mehmet, taye taye.
Fotoğraf makinesi.
Gerizekalı.
Fotoğraf makinesine ne yaptın? Mal.
Bir de bana mal diyor bak, ben bunu sikeceğim ha.
Aha burada. Abi şaka.
Ya senin... Hani mare değil amına kodum mal. Bok mare değildi ha. Amına kodum seni o kadar canlandırdım lan.
Ben Mare'ye verdim.
Bak lan sana ruhum verdim, ruhumu amına kodum.
Mare'ye verdim. Mare'ye verdim. Mare'yi bildim.
Ben lan niye söylemedin o zaman?
Bildim ben.
Ruhum verdim lan sana eşek.
Son dakika bildim. Son dakika. Son dakika.
Ha.
Öldükten sonra verdim.
Ruhum verdim lan sana, ruhumu. Neyse arkadaşlar, amına kodumun orospu kardeşimle beraber bir videonun daha sonuna geldik.
Ben Mare bildim.
Şimdi ya sus amına kodum, hiç söylemiyor bir de ya. Bencil pislik. Bencil pipi, yürü git ya.
<laughs>
Yürü git. Dur konuşma yapacağım.
Ruslar mal pipi.
Arkadaşlar bakın şimdi. Ya dur.
Ömrünü verdi bana.
Arkadaşlar şimdi dur az önce şu Mare denen hayaletle beraber bir anlaştık, konuştuk. Eğer abone olup videoyu like atıp yorumlara da abi pipini alayım yazarsanız arkadaşlar 70'lik 80'lik bir tane Rus babaanne size yazıyor. Öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar orospu ya sus amına oğlum.
Yalan arkadaşlar, inanmayın.
Şu orospuya güvenmeyin. Bak gel buraya. Seni.